Abi mezarcıya benim laf söylemem onun için çok büyük bir gurur, onur meselesi olur yani. Onu çok yüceltmiş olurum. Anladınız mı? Asla skalamdaki bir adam değil yani. Hani ayı bokuyla oynuyor derler. Anladın mı? Gerek yok. <clears throat> Dese bile yani. Birkaç kere gördüm benimle ilgili söylediği bir şeyleri falan da çok güldük amına koyayım burada. Saatlerce güldük. Anca işiniz prim, prim peşindesiniz. İzlenmedikçe bana yazıyorsunuz falan diyor amına koyayım. YouTube'da videosu yok. Kick'te bot bastığı için banlandı.
Harbi mi?
Hesabı, YouTube, PUBG Mobile hesabı banlanmış hile bilmem ne kullandığı için. Her şeyi banlanmış bir adam ya.
Bir de bu klavye mouse şeyi vardı galiba, ben mi yanlış hatırlıyorum? Öyle bir şeydi.
Boş boş. Dediğim gibi şu anda da yani o kadar gereksiz ki onunla ilgili konuşmak. Çok zaman kaybı olur. <sighs> Neye tamam diyor? Ha, daha sevgilimin attığı mesaj yeni gelmiş. <sighs> Bizim burada telefon çekmiyor ikinci katta ya. Ya şimdi açacağım yayını, izleyeceğim. İtin götüne sokacağım ya. Hakikaten yani. Ya hakikaten bir bana bir kesit bulup atsana, bir izleyeyim şuradan, ona göre cevap vereyim olsun. Hadi sevinsin lan mezarcı, sana bugün cevap vereceğim. Hadi iyisin ha köpek. Hadi iyisin. Üf, Müslüman değilmişsin. Müslüman otel odalarında basılmakla mı oluyor? Konuşalım mı her şeyi Cihan? İster misin? He? Konuşmamı ister misin?
Beyler vaziyet alın, burası karışacak.
He? Müslümanlık e-sporcularının oturup çevirmekle mi oluyor? Bahsedelim mi? İster misin? Oğlum videoların var bende bir sürü ya. Kendin attın bir de amına koyayım ya. Seni burada insan içine sokmam amına koyayım. Yuvan yıkılır. Siktir ol git. Bana birkaç kesit bul da bir sikeyim şunun belasını ya. Ya yemin ediyorum.
Abi.
Ha.
Royal Pass dağıtacakmışsın abi.
Ne oldu kankam? Sorun mu var kankam?
Kankam, Royal Pass kankam.
Ne diyor? <laughs>
Kankam.
Ya inanılmaz boş bir çar ya.
Ahmet abi senin hatırın için susuyoruz zaten. Kaç tane videosunu editini gördük ya. Gerçekten çok saçma bir adam yani. Biliyorsun zaten.
Kankam. <laughs>
Bizim ne işimiz olur adamla?
Kopuyorum ya.
Yani sizin hatırınızı tutuyoruz da o konuşursa biz de konuşuruz ama biz konuşursak onun için çok büyük sıkıntı olur yani. Aile karıştırıyorsa biz de aile karıştıralım.
Abi bir çevirsene görelim ya.
Allah.
Ömer'cim çok sağ ol 45 lira için. Ne diyor?
Ben diyor oynayamadığım oyunun videosunu çekmem diyor.
Zaten çekmiyorsun ki, klavye tablete klavye mouse bağlıyorsun. Oynayamıyorsun ki.
Tablete klavye, mouse, ekran ve makro bağlı ya abi.
Dublaj yapmam ben diyor.
Ya amına koyayım zaten bir sikim yapmıyorsun ki. Yapsan da izlenmiyor ki amına koyayım. En son ne zaman video atmış ki bu?
Deme öyle abi. Abi bu panel ne muhabbeti ya? Ben panel muhabbet duydum da. Neyse.
2 ay önce video atmışsın amına koyayım. Atma onu da. Zaten atmıyorsun ki. Kick'te bot bastığın için Kick seni engelledi. Kick'te yayın açamıyorsun.
Bot parası oraya yetmedi herhalde abi.
PUBG Mobile hesabın banlandı hile kullanıyorsun diye. YouTube'a 3 aydır video atmıyorsun amına koyayım. Ne anlatıyorsun ki sen? Ya bomboş bir adamsın sen. Aldığın hangi takımı başarıya ulaştırdın? Gidip GY'de çocuklarla oturup slot çevirmekten başka hiçbir şey yapmayan bir adamsın sen ya.
Of.
Açayım mı var videolar ha?
Ben izledim.
Aile katıyorsa kendi açtığı evleri bir sorgulasın bakayım. Konuşalım mı burada yayında? Kimlere ev açmış?
Oo.
Ha, ister misin? Ya boş yapmasın ya. Boş yapmasın. İstanbul'da face to face konuşalım kankam.
Biz geliyoruz.
Geliyoruz İstanbul'a. Lan ben onun neyinden prim kasayım abi? Adamın datalarına baksana. Benim datalarıma bak. Ben nasıl bu adamdan prim kasabilirim ya? Allah aşkına ben bu adamdan ya hangi aptallık bu adamdan benim prim kastığımı söyleyebilir? Şu değil mi abi adamın dataları? Ver baba sahne.
Abi.
Adamın videoları şu değil mi? 17.000 izlenen videosu var ya. 3 ayda bunlarda.
Benim kanalla kapışır abi.
Şu değil mi abi adamın videoları?
Mahmut vs atar bu arada.
Lan benim 100.000 üstü izlenen küsurat kadar izlenmiş adam amına koyayım.
Ben satarım bu arada abi.
Ha bunlar da bizim datalarımız. Kim kimden nasıl prim yapıyor olabilir mesela? Kick hesabına ne oldu açıklasana. Kick hesabına ne oldu?
Şu ev muhabbeti ne abi, ben anlamadım.
Ya ev muhabbeti ne ya? Bunun zamanında yaptığı yediği fındıkları kimse kırmadı abi.
Ne diyorsun be?
Tabii canım. Kimlerle bir de?
Evli değil mi bu arkadaş?
Ya bırak ya.
Evli abi.
Bırak ya. Bizim ailemi de bizim şeyimi de laf atacak adam bu değil. Patlatırım onu bak. Ben barışçı gibi falan da böyle siklemem falan demem. Siklerim yani.
Yüz yüze gelince delirmiyormuş. Biz çok sakin insanlarız yüz yüze de. Ya inanılmaz ya. Neyin primini yapacağım abi ya? Kick'te boss basıp basıp amına koyayım izleniyorum sanıp hesabını banlatmış adam. Her yerde aynı. Nerede saçma sapan iş var hepsinde o adam ya.
Siktir et, değiştir konuyu ya. Boş ver.
Lan işte diyorum ya bak o istediğini veriyorum hadi iyisin hadi diyorum amına koyayım. Barış Bra seni kale aldı diye gez. Kimsenin senin ne kale aldığı var, sana ne iş verdiği var. Ya üf, boş adam ya.
Mevzu nasıl açıldı ki ben anlamadım da ya.
He?
Mevzu nasıl açıldı ki ben anlamadım ya.
Ne bileyim amına koyayım ya. Şeyi göremedim, formada kaos logosunu da oradan açıldı.
Hmm.
<laughs> Koldaymış amına koyayım. Ya Ahmet abi nereden buldun bu çakalı ya? Ceyhun abi 55 lira atmış Barış'ım çarçakalla muhatap olma boşver senden prim katmaya çalışıyor. E herhalde öyle abi. Öbürü olabilir mi ya? 17K izlenen adamla mı mukayese edeceğim kendimi yani? <laughs> Kanka şu an yayına sesim gidiyor. Bir daha küfür edersen. Ha, evet.
Ben de onu okudum anlık.
Semih 22 lira algı yapıyor. Boş ver lan biz maçımıza bakalım. Maçımıza bakıyoruz abi zaten. Ailesi olmayan insan diyor. Ne alakası var ailesi olmayan insana? Ben karımı hiç aldatmadım.
Oh.
Ama istiyorsan sen bu konuda bir yemin et. Ama ben 3-4 kişiyi çıkartırım yayına. Canın sıkılır sonra. Çok çok kötü yerlere gider konu. Ben bir de hiç yayında efendim küfür etmiyorum diye takılmadım. Ben hep dedim ki bende küfür var. Bende alkol var. Hiç saklamadım, hiç gizlemedim. Ama gizleyenler patlar, anladın mı? Gizliyorsan patlarsın yani. <laughs> Üstümüze oynayacaklarmış. Gel baba. <laughs> Not finish, not finish. Ya abi, dediğim gibi aradaki insanlarla olan samimiyetime güveniyor da gerek yok yani. Bir de Ahmet abiyi çok severim. Regnum tarafından Murat abiyle aramız iyidir. Hala konuşuruz ederiz.
Çok iyi insanlar ya.
Her seferinde bizi ararlar, tebrik ederler. Biz onları tebrik ederiz. PMGO kazandıklarında.
Ahmet abi benim doğum günümü bile kutladı biliyor musun?
Tabii tabii bizim aramız çok iyi.
Ben doğum günü kutladım Ahmet abinin.
Ama yani şimdi onlara güvenip de bir saygısızlık seviyesine gelirsen sıçarız ağzına senin.
Ya videosu var bende hala, WhatsApp'tan attığı videolar var ya.
Çüş.
Ya bir sürü video var. Açsam burada şok olursun biliyor musun? Deli gibi videosu var yani. Bak sana bir tanesini açayım bak.
535 milyar var. Ne oluyor amına koyayım? 1 milyon.
<laughs> Ya ben de böyle bir sürü videosu var bu adamın amına koyayım. Kime efendilik, insanlık, aile maile katıyor yani. Dalga mı geçiyorsun abi ya? Hayatının primini veririm ona. 3 gün gündemden düşmedi amına koyayım. Abi.
Ya bizi mi izliyormuş?
İzlesin. Geçen bir tane edit gördüm. Editte de aynı şeyleri söylüyor. Yok bilmem ne prim katıyorsunuz, izlenmedikçe bana sallıyorsunuz falan. Hani ne anlatıyorsun oğlum sen ya? Ya sen benim 100 binden sonraki küsurat kadar izlensen mutluluktan ölecek bir adamsın ya.
Öyle. Ya istatistikler her şeyi gösteriyor aslında ya. Hiç boşuna tartışmanın da manası yok yani.
Ya gerek yok. Benim kimseden, ben hayatım boyunca bak Barışçı'yla da şimdi aramız iyi. Ben Barışçı hadi gel video yapalım demiş bir adamım. Kimseyle benim video yapmaya ihtiyacım yok. O kadar o dönem yalvardılar, herkes video çekmek için bana gelmek istedi. Bir Testo'yu çok sevdiğim için kırmadım, izin verdim. Ondan da yani herhangi bir şu kanalımı paylaş, şunu paylaş, öyle bir statiğim olmadı. Benimle ilgili laf söyleyen hiç kimseye ben tutup dava bile açmadım abi. Herkes istediğini düşünebilir. Bizi bilen biliyor yani. Gerek yok o yüzden. Dediğim gibi yani o Ahmet abiyle olan samimiyetimize güvenip boş yapmasın. Samimiyet de bir yere kadar değil mi baba?
Öyle öyle.
Bazı çizgiler var.
Neyse İstanbul'da görüşeceğiz ya. Beraber otururuz, çay içeriz. Sohbet ederiz.
Ya Barışçı'ya neler dedin sonra iyi oldun, sizdeki iyi mide kaldırıyor demişse eğer, babasına na işareti yapmış adam öldükten sonra kendin kanka oldun amına koyayım.
Hı?
Git onu söyle o zaman.
Ha ne o ya?
Bas bas bangır bangır bağırdı o zaman amına koyayım.
Ha şey anladım. El hareketi falan yapsa.
El hareketi falan muhabbetine sonra kendin kanka oldun madem onu konuşacağız. Sen de o zaman bayağı midesizmişsin amına koyayım. Şimdi Barışçı'ya mı çekiyorsun konuyu? Abini mi çağırıyorsun amına koyayım? Yapma ya. Barışçı ile ilgili sadece birkaç hareketine saygı duyduğum için, gerçekten çok iyi bir duruş sergilediği için bazı noktalarda yanlış yaptığımı düşündüm. Onunla da konuştuk, bunu hallettik, sorunlarımızı giderdik. Ama ben yine söylüyorum, oturup da hani ben kimseyle video yapmaya, kimse üstünden prim yapmaya ihtiyacım yok. Zaten amına koyayım ben yapmışım dünyalığımı. Benim derdim çok başka benim.
Fatih Sarut'ta 55 lira Barışçı ile birleşip S2G Bra e-spor kurup hepsini amına koyup susturmanız yok mu piyasada? Yok abi, rekabet biter.
E tabii canım. Tekele döner, olmaz.
Fenerbahçe ile Galatasaray, Fenerbahçe ile Beşiktaş birleşebilir mi abi? Yapmayın ya.
Olmaz.
Rekabet güzel olan zaten.
Diri tutan o zaten yani.
Bu lazım yani. Bir sezon biz üzüleceğiz, bir sezon oyunlar üzülecek. Bu sistem böyle.
Evet.
Şimdi 2 senedir seviniyoruz, yalan yok. Belki de bu sezon üzülme sırası bizimdir yani.
Olabilir.
Hayat böyle. Emre 55 lira bram idiotı olan biri lazım da yurt içinde konum fark etmez, yüreğimiz yeter, yazman yeterli. Abi sence benim ihtiyacım olabilir mi öyle bir şeye ya? Samet 45 lira boş ver totoşçuk o demiş ya. Değil mi? Ekmek yesin köşede bir yerde sessiz sessiz dursun, biz de zaten karışmıyoruz amına koyayım. Allah vurmuş zaten yani. Biz ne karışalım da abi. Üf, ya benim PUBG Mobile'e bile ihtiyacım yok. Biliyorsunuz abi, ben Clash Royale videosu çeksem yine hayvan gibi izlerim. Brawl Stars çeksem yine izlerim. Bizi seven seviyor. Bak yıllar olmuş hala şurada Clash Royale çek diye her gün bir sürü yorum alıyorum ya. Yalnız gerçekten abi biz niye bıraktık ki bu oyunu, baksana. Bizim diğer çektiğimiz oyunlardaki izletmelerimiz de belli, bak hala hepsi duruyor burada. Biz hiç bu oyunda şimdiye kadar kötü izletmedik ki. Biz bir oyunla bir yere gelmedik ki. Bir sürü oyunla bir yere geldik. Bak hepsi oyun, hepsi data. Görüyor musun? Her taraf data abi. Her taraf data bizde. Abi biz gerçekten botla panelle bir yere gelmedik. Bizi insanlar sevdi, benimsedi. Ya biz bu işi severek de yapıyoruz. Ama kimseden prim yapıp bir yere falan geldi kimse diyemez. Veysel 22 lira atmış, çok sağ ol canım. Ya mesela ben o kadar olay oldu, daha bu yayını bir kere üyeleri özel almadım biliyor musun? Hayatımda gelen hiçbir eleştiriden, hiçbir kimseyle çarpışmaktan da korkmadım yani. Çünkü benim her şeyim gizli, her şeyim açık seçik zaten. Ben her şeyimiz konuşuyorum yani. Karahan 14. ay iyi yayınlar, bu maç win bekliyoruz inşallah. Samet 110 lira girdim, iğrenç iğrenç konuşuyor, ona da yazdım zaten canlı yayında konuşmak yerine yüz yüze konuştu. Ya abi
Abi herkesin düşünce şekli kendine ya.
yer mi ya?
Hiç gerek yok ya.
Yer mi abi ya? Yer mi amına koyayım? Ya da desin ki herkes itendeki taşları döksün, izin veriyorum desin. Çıkartalım burada videoları izleyelim. Ya piyasada bunun kim olduğunu, ne olduğunu, ne kadar iğrenç bir insan olduğunu herkes biliyor zaten yani. Ya e-spor camiasında niye takım kuramadığını herkes biliyor zaten bunun yani. Kimleri mağdur etti bu adam?